Peki buradan altına gidelim. Tabii altında da yine Trump'ın Kanada ithalatına yeni gümrük vergileri ve de diğer ticaret ortaklarına yönelik daha kapsamlı gümrük vergileri tehditleriyle birlikte bir yükseliş gördük altında yine ve de ancak sonra doların da yükselmesiyle birlikte yükselişlerin sınırlandığını da takip ettik bugüne ilişkin. Ama yine artıdayız tabii. Resme baktığımız zaman ne dersiniz seviyelere yönelik?
Altın özellikle 3280-3360 bölgesini son dönem testere bandı yapmış durumda. Bu aralıkta gelgitler devam ediyor. Ne 3360'ı yukarı geçebiliyor ne de 3280'i aşağı kırabiliyor. Buradaki hareketliliğin devamı buna bağlı aslında. 3360 üzerinde kapanışlar görecek olursak buradaki hareketlilik 3440'lara kadar devam edebilir. Ama aşağıda eğer yeni denemelerde 3280 kırılacak olursa 3240-3140 bandına doğru hızlı bir düzeltme görme olasılığımız da oluşur diye belirtebilirim altın.